Bulaşıkları yıkayacağım. Sonra da kahvaltı hazırlayacağım. Bugünü böyle başlatıyoruz. Bu arada ben dünden hep bulaşık kaldı diyorum ya. Genelde bu bulaşığın kirini alıp bırakıyorum. Tabii ki de direkt bırakmıyorum. O yüzden hani benim için sorun olmuyor ertesi güne. Kirini iyice aldığım için gayet kolay oluyor. Bir de makinem bozuk olduğu için, eğer bulaşık makinem bozuk olmasa ben de böyle bırakmam. Direkt kirini alırım, makineye atarım ve yıkanır. Elde yıkadığım için ve o yüzden böyle oluyor. Onu da açıklamasını yapayım dedim. Hallettim. Şöyle e, kahvaltı tabağı hazırladım. Patates kızartıyorum. Çayı demledim. Bir de arkasından sonradan bu biberleri pişireceğim. Yine yağda. Böyle. Bu arada buzluktan çıkarttığım ekmeğim de buzu çözülmüş. Hatta tazecik oluyor. Ee, böyle poşete çıkarttım. Kahvaltıyı hazırlamadan önce şu an mis gibi mesela. Çok iyi oluyor. Kışın mesela özellikle kötü havalarda ekmek almaya gitmek bence çok zor olur. Onun yerine böyle buzluğa, arada buzlukta yer varsa stoklamak çok iyi ekmek. Kocam da böyle bir çözüm yapmış. <laughs> Isıtıyor ekmeği. Aa.
Böyle. Şuna bas dursun. Şu V I P K'ye tıkla. M'ler gitmez. M'ler haricinde her şeye böyle tık yap.
Sağ tuşla.
He.
Tamam.
Sen beni ara üstü dolunca ben sana öğretirim.
Tamam. Hı. Görüyor musunuz akışkan? Çok güzel. Çok güzel oldu.
Annem bana parça almıştı eşortman yapmalık. Hem ölçü vermeye gidiyorum hem de dedim pankeki de annemlere götüreyim.
O da oraya gelecek.
Geçit parkına gene varmayık.
Bunu da bir saat aradın mı?
Ben de bir tane birini arıyorum ha.
He, bir saat aradı ondan.
Düşürdüm sana yere.
Çekatı çek ama söylemiyor.
Yere güzütüyorum, yere,
Ne aradığını mı söyleme?
Ne aradığını söylemiyor.
yere baktım yok. Adam ben bakıyorum bakıyorum.
Mustafa nereye gitti?
Evde uyuyacakmış.
Gitmedi mi şeye?
Yok dedi ya, ablan Uğur'u aramış. Fadime abla.
He.
Uğur gidecekmiş.
Şimdi böyle değişik dikeceğiz kızım. Fadime ablamla. Elsiva'da eşortman takımı olarak gördükler bunu.
Hmm.
Geçen sene. Bir seneki şey değil yani. Geçen seneki eşortman takımlarından.
Geçen sene. Kahve makinem arıza veriyor şu an. Ben de o yüzden kahveyi fincanda yaptım. Şimdi yalan yok. Fincanda yap-, cezvede yapılan gerçekten daha farklı ve daha güzel oluyor. İlla ki fark ettiriyor. Bir de ben ilk önce kısık ateşte pişiririm iyice. Hani o telveler iyice açılır. Ondan sonra altını açarım ve köpüklü olur her zaman kahve. Şimdi kaynatıyorum. Bu arada bu yılbaşı temalı e, pijama takımını biz geçen sene ablamla birlikte almıştık. Daha doğrusu ben ablama hediye olarak almıştım. Çok memnunum. Els'ten al-, almıştım diye hatırlıyorum. Ve hala buna benzer var. Almayı düşünürseniz aşağıya bir pijama linki yapmayı düşünüyorum. Çünkü, e, gerçekten pijama seçimim güzeldir. Bana güvenebilirsiniz. O yüzden hem de, e, zaten almayı düşünüyorsanız bu linkten alırsanız bana da destek olmuş olursunuz. O yüzden size ilk kez link vereceğim. Her zaman diyorum açıklamalara link vereceğim. Hiçbir zaman vermiyorum ama inşallah bu sefer vereceğim. <laughs> Şimdi balkonda kahve keyfi yapacağız kocamla. Ne zaman istersen.
Bugün
Tamam. Çok mu güzel olmuştu?
güzeldi, ben yemedim, yiyecektim yani.
Hmm. Ama ben sana pankekleri götürüyorum dedim.
Ben de götürmeyerek dedim.
<laughs> Anlamadım aşkım. Neyse ben sana yaparım ya.
Yani götür götürme demiyorum da insan bir tane bırakır. Sen yedin tabi.
Ben de bir tane yedim o sen.
Ben yemedim ki bir tane.
Ben de o senin işte yarımını yedim bir tane.
Yarım da yemedim, ucundan koyduydum zaten.
Tamam ben onu, <laughs> onu yedim işte. Tamam yapacağım sana pankek. Ee, normalde priz görüntüsü yerine yapmayı düşünüyordum. Şimdi şöyle kapattığımızda buradan hiçbir sıkıntı yok. Ama yan taraftan böyle beyazlık belli oluyor biraz. Ama bunun yanına bir iki üç tane daha geldiğinde hiç belli durmaz. O yüzden direkt prizi bununla kapatmayı düşünüyorum şu an. Zaten bundan üç ya da iki tane daha yapacağım. O dünkü paylaştığım görseldeki gibi birden fazla yan yana duracaklar. Bu ilk ilki. Bunu da dedim prizi kapatayım direkt. Bu arada bence çok güzel duruyor duvarda. Ki benim yani ilk boyamam. Ben diğer boyamalarımı daha özenli ve daha düzgün yapacağıma inanıyorum. Ee, ve sonunda makrome duvar süsüme de başlayacağım inşallah. Şimdi bugün kesimini yapacağım. İpleri keseceğim. Yapacağım modele göre. Yarın da yapacağım modeli inşallah yapacağım. Nasıl bir cümle oldu? <laughs> Neyse size onu bildirim dedim. Hmm, sofra, salata e, gitti. Salataya her zamanki balık yanı yaptığım salatayı yaptım. Soğanlı marullu olan. Balıklar bu şekilde bekliyor unlanmayı. E, patatesi bir an önce kızarsın diye çok atmışım. O yüzden biraz yavaş kızarıyor. Aslında yarı yarıya yapsaydım daha güzel olurdu. İçine çok atmışım. Şimdi onu bekliyorum kızarmalarını. Ee, öyle balık kızartma, patates kızartması, salata ve kolayla bugünün menüsünü tamamladığımı düşünüyorum. Sonradan aklıma humus yapmak geldi. Keşke humus yapsaydım dedim. Tahin var, e, ama nohut buzlukta. Aslında buzlu bir şekilde ona da sıcak suyla eritebilirim ama e, hem vaktim yok çünkü akşama misafirimiz gelecek. Bulaşığı hemen e, yemek bulaşığını yemek yedikten sonra hemen yıkayıp çay demlerim. Öyle diye düşünüyorum. O yüzden böyle.
seksen sekizde miydik? Değil.
Hı? Gideceğim mi oraya?
Oralı değil.
Korktun mu sen? Hı? Hı?
Azra.
Bebişim? Hı?
Neredesin kızım?
Hı? Hı? Nereye gideceksin nereye? Hı?
Her an ağlayacak ki.
Aa. Ne oldu?
Aa, yap bakayım. Hı? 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 Hı?
Oo.
Ee, ee. Ha? Ha? Ha?
Ne?
<laughs>
Sen? <laughs> Artık dayanamıyorum. Oh. Gidelim mi artık evimize? Hı?
Hayır, hayır diyor değil mi?
Ya yeter bu kadar gezme ya. Oo, biz seni her gün böyle gezdirirsek.
Decik.
Göz kırptı sana bu salak gözü.
Decik.
Ha?
Decik. Decik.
Bitti.
Çoral değil.
<laughs> Tepki yok. Kandırıyor mu seni?
Ha, öyle mi kızım?
Bir de oradan sana <laughs> havadis veriyor.
<laughs> Öyle mi kızım? Hmm. Ne oldu? <laughs> Seni yerim bak ya. Seni yerim yerim. Seni var ya böyle ham hum yerim.
Decik. Decik.
Dur bakayım hele öyle.
Decik. Decik.
Hı.
<laughs>
Hadi bay bay de kızım.
Eve gidene kadar uyuyor mu böyle?
Ha? Duruyor canım.
Başka şansı yok çocuğun.
Evet.
<laughs>
Önceden bağırıyordu küçükken de.
Polat Alemdar'da.
Rahat ol.